Merhaba arkadaşlar, KTÜ Endüstri Mühendisliği Kulübü YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Kare Koltuk. Bugün yanımızda Sait Yakup Kaba ve Yiğit Özcan var. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Yani ben ilk defa bu YouTube kanalında ilk defa kamera karşısına geçiyorum. O yüzden heyecanlıyım. Sait'in sanırım daha önce de tecrübesi vardı. Güzel bir program olacak herhalde. Biz de şimdi neyle çok karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama tatlı bir şey olacak gibi.
Tamam, öncelikle size bekçilik gündemde olan bir konu olduğu için bununla ilgili bir soru sormak istiyorum. Üniversite mezunu bekçilerle lise mezunu bekçiler arasında maaş farkı olarak 7 lira gibi bir fark var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bir üniversiteli olarak?
Ben bu maaş farkının az olmasını bir anda ortaya çıkan yüksek arzın yüksek taleple karşılaşması sonucu olduğunu düşünüyorum. Kalifiye bir eleman arandığı söylenemez bu noktada bekçilerle alakalı. O yüzden aranan kitlenin içinden seçilebilecek maaş portföyünde de en uygun maaş buydu sanırım.
Yani aslında ben üniversite mezunu hiçbir bireyin bekçi olmaması gerektiğini düşünüyorum da işte şartlarımız, günümüz şartlarında herkes üniversite mezunu olduğu için tabii ki de buna bir yönelim, dediği gibi buna bir arz oluyor. Arz oluyor. Arz olunca talep de oluyor tabii buna. Ama aradaki fiyat farkının şey olduğunu düşünüyorum ben. Hiç fiyat farkı konmasaydı mesela bu bu kadar konuşulmayacak. O aradaki fiyat farkının böyle 7 lira gibi sembolik bir şey de değil. Saçma yani bence.
Peki şunu sormak istiyorum. Siz şu an üniversiteden mezun olacaksınız.
Bekçi olacağım ben.
İş bulamadığınızı varsayıyorum.
Tabii. <laughs> Tabii.
Bekçi olmayı düşünür müsünüz?
Mesela şöyle bir şey var bu konuyla alakalı.
Net düşünürüm bu arada.
Üniversiteden mezun olan polislerin genelde daha çok 4 senelik fen fakültesine bağlı lisans bitirmiş bulunuyor kendileri. Neden şimdi onlar bu bölümü tercih etmiyor? Yani bu bölümden sonra böyle bir yola başvurmuşlar. Çünkü onların bölümündeki istihdamın oranının bu kadar düşük olması. Bundan sonra mezun olacak mühendislerin de kalifiye durumu göz önünde bulundurulacak ve gitgide kötüye giden bir senaryo bence bu. O yüzden biz düşünmesek de şu anki mevcut sistem bize bunu düşündürecek bence.
Yani düşünür müsün? Düşünmek zoruna iten sistem zaten buradaki hata. Yani sen işin şakasını tamam yapıyoruz işte düşünürüz falan diye de şöyle bir şey var. Sen bir emek veriyorsun 4 sene, yani minimum 4 senede bitirilen okullardan bahsediyorum. Üniversite mezunu olmak için. Yüksek okuldan bahsetmiyorum. 4 senelik bir emek veriyorsun. Sen bir belirli bir alan üzerine bir lisans programı üzerinden bir bilgi sahibi oluyorsun. Bununla alakalı 4 sene boyunca tahsil görüyorsun. Bunların sınavına giriyorsun, kazanıyorsun, bitiriyorsun. İçinin ne kadar doğru olduğu şu andaki sistemde tartışılır tabii ama sonuçta ortada 4 senelik bir emek var. Ama sen bu 4 senelik emeğin sonunda diplomanı aldığında bu diplomanın hakkını verebileceğin, bu diplomayı aldığın eğitimi üretime dökebileceğin, hizmete dökebileceğin yerlerde çalışamıyorsun. Çünkü yok, istihdam yok. Yani böyle bir talep yok. Böyle bir piyasa yok.
Tamam, siz de bahsettiniz.
Ama bekçi olmayı düşünürüm. Kebap mesleği.
Her üniversitede mühendislik olması, yani bütün şehirlerde üniversite, hatta ilçelerde üniversiteler açılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bu olayın, yani bu tasarının başlangıcı biraz araştırdığımda şöyle bir şey. 81'deki ihracatın artması sebebiyle, yani arttırmak istenmesi sebebiyle üniversiteler kuruluyor. Fakat Bu illerin ne kadar ihracat yaptığı konusu da meçhul aslında. Bu şekilde düşünüldüğünde acaba böyle bir altyapı oluşturmaktansa altyapısı daha yüksek şehirlere öncelik verilip oradaki sistemler geliştirildikten sonra Türkiye geneline yayılsa daha mı iyi olurdu sorusu şu an bence daha elzem olan.
Ben de Sait'e şu konuda katılıyorum. Yani piyasa konusunda, üretim konusunda da büyük şehirlerimizde biz daha bu sorunları çözememişken, büyük şehirlerde bu sorunlar yaşanırken, bunlara çözüm bulunamamışken, bunların iyileştirilmesine yoğunlaşması gerekirken bence küçük şehirlerin biz kalkınmasına vesaire yoğunlaşıldı. Yani bu başlı başına bir yanlış. Yani her şehirde bir üniversite bu olacak bir şey değil. Yani ben sonuçlarından biraz daha bahsedeceğim bunun. Eğitim sisteminin bir çöküşü demek bu. Yani 81 ildeki her üniversiteden çıkacak olan mezunların işsizlik oranında büyük bir artışa sebep olması bu. Zaten ekonominin şu anda yani bu yadsınamaz bir gerçek. Ekonominin durumu ortada. Yani bu sorunların temelinde belki de bunlar yatıyor. Bunlar bazı şeyler katmış olabilir bazılarına ama genel olarak bize kocaman zararlar olarak döndüğünü söyleyebilirim yani.
Peki, <clears throat> o zaman şunu sormak istiyorum. Büyük şehirlerimizden bahsettiniz. İstanbul'da büyük bir şehrimiz, 15 milyon insanın yaşadığı bir şehir. İstanbul'daki üniversite sayısını biliyor musunuz?
Yani çok var. 60 diye.
Yani 45-50 tane vardır diye düşünüyorum.
Evet, 49 tane üniversitemiz var. 81 tane ilimiz varken bir ilimizde 49 tane üniversitenin olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani altyapıyı nasıl geliştirebiliriz? O üniversiteler kapanmalı mı sizce?
Yani sadece İstanbul'da olanlar da değil. Birçok şehirde. Yani daha şehrin gelişmiş bir şehir bile olmadığından bahsederken o şehirde bir üniversite, yani üniversite mantığı şu değil yani ilkokul gibi evine en yakın okula git, bu tarz bir şey değil. Yani büyük şehirlerde olmasının olayı da aslında biraz da dışarıdan gelen öğrenciler aslında yani taşra dediğimiz kısımdan gelen o büyük şehirlere gelen öğrenciler aslında üniversite okurken, tahsil görürken kendileri de yani bu sadece bir öğretim değil. Burada bir eğitim de var. Burada bir kültür öğrenmesi de var. Yani bu kısımda mesela her ile üniversite açılması yanlış. Yani ve İstanbul'da bu kadar çok üniversite olması da bu tamamen yani artık eğitim kurumlarının biraz daha bazı üniversitelerde özellikle bazı kurumlarda ticarethane anlayışına dönmesi.
Kesinlikle buna katılıyorum.
Yani artık eğitimden çok ticarete döndü bazı yerlerde olay. Yani ders başına paralar, dersten kalma, sonrasında tekrarında gelecek paralar. Yani tamamen bir ticarethaneye döndü olay.
Buna kesinlikle katılıyorum. Zaten devlet üniversitelerine baktığın zaman böyle dereceye giren üniversitelerden bahsettik az önce. Yani çoğunluğu devlet üniversiteleri kapsıyor bunun. Devlet üniversitesi yoksa da kalifiye dediğimiz o özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri karşılıyor bu oranı.
Hı hı.
Şimdi zengin nüfusun daha çok tercih ettiği özel üniversitelerde tamamen yani talebi karşılamak için kurulmuş ticarethaneler haline döndüler. Çünkü hepsi yola çıkarken mottoları daha kaliteli ve daha ucuz eğitim şeklinde oluyor. Yani burslardan bunu hepimiz fark ediyoruz. Öne çıkan iki pazarlama stratejisi daha kaliteli eğitim ve daha ucuz olması. Bu mottoyu ne kadar karşılayabiliyorlar? O da meçhul. Bu noktada Yiğit'in dediği şekilde acaba metropol kentlerimizin gelişimine ön ayak olmak daha önemli olan olmalı mıydı? Yoksa buralara öğrenci istihdamı sağlayıp ondan sonra buraların gelişmesini öğrencilerin eline bırakmak mı? İşte bu nokta yine dediğim gibi beni ikileme süren noktalardan birisi.
Şimdi biz Trabzon'da yaşıyoruz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin öğrencileriyiz. Üniversitemiz burada 64 yıldır var. Trabzon şehri sizce bu 64 yıllık geçmişe rağmen gelişmiş mi? Geliştirebilmiş mi okul burayı?
Yani şöyle, Trabzon tarihte baktığımız zaman da tarihte de yeri olan bir şey. Yani Trabzon Karadeniz en büyük şehri olarak zaten geçiyor. Gelişmiş mi sorusuna ben yeterince gelişmemiş. Yani ismine yaraşır bir şekilde, ismine yakışır yani. Çünkü tarihte dediğim gibi yeri olan bir şehir ama ismini karşılayabilmiş, mesela şu tarihte karşılayabilmiş değil bence. Üniversitenin gelmesi burada çok şeyleri bence olumlu yönde etkilemiş. Çünkü buradan geçmişte yani 90, 2000, 2010, 2000, 2010 arasında mesela mezun olarak tanıdığımız insanlar var. Ve bu insanlar da mesela buraya geldiklerinde çok şaşırıyorlar. Çünkü olumlu değişimler olmuş. Ama bu olumlu değişimler Trabzon şehrinin olumlu değişimleri mi? Yani şehrin kendi gelişimi mi yoksa zamanla beraber zaten gelişmesi gereken şeyler mi? Bu konuda bir ayırda gitmemiz lazım. Yani buranın gelişmesi için neler yapılıyor?
Karadeniz Teknik Üniversitesi kurulduğunda Karadeniz Üniversitesi olarak kuruluyor. Sonradan teknik unvanını elde ediyor. Şimdi teknik unvanını elde ederken asıl amaçlanan hedeflerden birisinin şu olduğunu biliyorum. Şehrin biraz daha mühendislik alanına yatırım yapacak çalışmaların desteklemesi konusunda üniversiteden talep geliyor. Bu noktada çalışmalar devam ediyor. Bu şekilde bakarsak olaya ben şu oranın daha yüksek olduğuna inanıyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden mezun olmuş insanların genelde şehirde kaldığı ve şehrin kalkınmasına yardımcı olduğu, şehirdeki ticari anlayışa desteklediği. Yani sadece şehirdeki ticari anlayışı destekliyorlar. Daha kalifiyeli bir ticarethaneye dönüşebiliyor şehir. Evet ama şehir ilerleme konusunda Yiğit'in bahsettiği o somut ilerleme, yani istenen ilerlemeyi, teknik ilerlemeyi gerçekleştirebiliyor mu diye sorarsanız hayır. Yani şehirde bulunan birkaç tane organize sanayi bölgesi var. Buralar üretimin had safhada olduğu yerler. Geçmişlerine baktığımız zaman şu anla çok yakın gelecek arasında veya çok uzak gelecek arasında çok büyük bir değişim olduğunu kimse kanıtlayamaz. Ancak asıl istenen buydu, hedeflenen buydu. Senin bahsettiğin şeydi ama ticarethane anlayışının gelişmesi dışında, yani ticari gelişimin var olan anlayışa ekleme yapma konusunda belki geliştirmiştir ama istenen yapıyı oluşturma konusunda geri kalmıştır.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim.
İhtimalle.
Cidden boynum ağrıdı.
Niye be? Oh.
Çok öndeyim. Ha, azıcık böyle dur.
Yani <laughs> ben de bir gerilmek için geldim.
O zaman başka bir soruya geçiyorum şu an. Bir yılda ortalama 70 bin öğrenci mühendislik belgesini eline alıyor. Ve bu mühendislerden ortalama %60'ı 6 ay gibi bir sürede iş buluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu şartlarda 6 ay bekleyerek bir iş sahibi oluyorlarsa güzel ama istedikleri işi mi kazanıyorlar? Buradaki önemli soru bu.
Ya bir şey diyeceğim, bunlar mühendis olarak çalışıyor değil mi? Bekçi olarak çalışanları saymıyoruz.
Dahil de, mühendis olarak mı?
Mühendis olarak.
İş bulan bunlar.
Bu iş bulanlar.
Mühendis değil.
Bulan.
İş bulamıyor.
Mesela bunların belki de %10'u bekçiliğe aday olmuştur yani.
İşte kendi işlerini yapmadıkları için, yani bir mühendis profiliyle çıkmadıkları için sahaya bence kötü.
Sen bu %40'lık dilimde mi olmayı tercih ederdin? Yani iş bulamamayı, yoksa %60'lık dilimde bir işin olsun mu isterdin?
Zaten mevcut şartlar bekçilik konusunda da dediğimiz gibi bizi buna sürükleyecek. Ama ben istediğim işi yapmayı daha çok tercih ederdim. Herkes gibi yani, ama dediğim gibi Türkiye'nin şartları buna pek elverişli değil. Zaten rakamlardan da belli oluyor.
Maalesef.
70 bin mühendis de az bana sorarsanız. Yani bizim mühendis yetiştiriyor olup dışarıya mühendis gönderiyor. Yani kendimizi artık belli bir noktaya getirdikten sonra kendi gelişimimizden sonra dışarının gelişimini, yani yeni rakip pazarlar üretip bu pazarlarda da var olmamız gerekirken 70 bin mühendisi biz kendi içimizde bile çalıştıramıyoruz gibi bir durum söz konusu.
Ben mesela bu konuda sana katılmıyorum. Bence mesela 70 bin mühendis az değil. Daha az mühendis olup daha kalifiye mühendis olması lazım. Ya bu insanların gerçekten yani mühendis oluyor da adam. Yani dediğim gibi mesela o %60'ın %50'si, yarısı belki de başka bir iş yapıyor. Çünkü mühendis yalap şap mühendis oluyor. Şipşak mühendis diye bir kavram var artık. Şipşak adam mühendis oluyor çıkıyor ama başka bir iş yapıyor. Ben çok fazla tanıdığım insan var öyle. Mühendislik diploması var ama reklamcılık yapıyor, baskıcılık yapıyor, başka şeyler yapıyor. Çok farklı işler de yapılıyor. Artık çünkü diplomayı aldığında eline o işi yapmıyorsun genelde. Yani aldın mesela eline makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, inşaat mühendisliği. Farklı yerlerde çalışıyorsun. Bence bizim bu sayıyı azaltıp kaliteyi artırmamız lazım ki bazı şeyler gelişmeye yüz tutsun artık yani.
Bence kaliteyle sayıyı arttırmamız gerekiyor. Sayının da artması gerekiyor bana sorarsan. Optimum bir düzeyi bulunup bunun kaliteyle sayı aynı şekilde devam etmeli ve sürekli artış göstermeli. Bana sonra kendi fikrimi sorarsan evet biz hepimiz istiyoruz. Bizdeki algı şu. Mühendis daha kalifiyeli olsun, daha az olsun. Çünkü kalifiyeli mühendis yok. O yüzden diyoruz ki az olursa daha kalifiye olur. Ama bence böyle değil. Daha kalifiyeli ve daha çok mühendis yetiştirebilme şansımız var gibi düşünüyorum ben. Bu sayede de hani rakip pazarlardaki o bize yakın ve kötü olan pazarlardan bahsediyorum.
Yani
Yani Türkiye'nin coğrafi konumu dolayısıyla bize rakip görünen ama yakın yakın çevremizde bulunan pazarların gelişimini desteklemek. Yani aslında bize yeni rakipler çıkartıp bizim gelişmemizi daha da üst seviyeye koyabilmemiz için bence olanak. Yoksa aynı seviyede hiç gelişmeden aynı seviyede devam edecekmişiz gibi bir paradoksun içine gidiyoruz.
evet.
Evet, cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kare Koltuk'tan bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde yeni güncel konularla sizlerle olacağız.